Mahmut Aksu.
Evet, Mahmut Aksu.
Değil mi? Şu anda Kündübek'teyiz.
Evet.
Siz o Çırmıhtılılar size nasıl takıldı?
Ben Akçara'da 5 yıl memurluk yaptım maliyede. İcra memuru, maliyenin icra memuruydum. 84'te tayinimi Akçara'dan Yeşil'de tayin yaptım geldim. Ve Yeşil'deki arkadaşım, Yeşil'de maliyede görev yapan arkadaşım, gündüz beysiniz, gece delisiniz diye bana takılıyordu.
Evet.
Ben de gündüzleri bey isek geceleri efendiyiz diye espri yapıyordum. Ve bu arada ilham geldi. Gündüzleri bey isek de geceleri efendiyiz. Akseki'nin eteğinde kirazlar, Akseki'nin eteğinde kirazlı bir beldedeyiz. Pınarbaşı pınar kaynar, Kapruk'ta santral çığlar, deresinde sular çağlar, mesire bir beldedeyiz. Kanal boyu misafirler hep birbirini gözlerler, turfanla yeşil sebzeler, cennetten bir beldedeyiz diye şiir yazdım ve Yeni Malatya Gazetesi'ne gönderdim ve bu arada yayınlandı. İlk defa ilham böyle geldi ve şiir yazmaya başladım.
Yüreğinize sağlık. Böylece Bu Kündübek eski adı buranın.
Teşekkür ederim. Eski ismi, evet.
Gündüz diye bir bey yaşamamış benim duyduğuma.
Yaşamış. Yaşamış.
Yaşamış mı?
Evet, cesur bir adammış. Kündübek aslında Kürklü Bek diye. Kündübek diye bir cesur bir adam ya. İlk defa yerleşen birileri. Yaşamış, Kürklü bir adam yaşamış. Kürklü bir adam cesur, kuvvetli bir anlamına giriyormuş.
Ha, yani Kündübek diye bir bey yaşamış diyorsunuz burada.
Evet, tabii.
Sonra halk bunu Gündüz Bey'e mi çevirmiş yuvarlaklaştırarak?
Eski valimiz Nevzat Tandoğan diye vali varmış. O ismini Gündüz Bey diye değiştirmiş.
Ha, Kündübek'i o vali değiştirmiş diyorsunuz.
Vali Nevzat Tandoğan zamanında. Evet, vali Nevzat Tandoğan zamanında değiştirilmiş. Hatta onun tarihi vardı bende ya. Tarihi var, bir dakika onun. Şöyle bir.
Ama eskiler hala Kündübek demeyi seviyor.
Evet, Tabii.
Değil mi?
Şu özgeçmiş var şurada bak.
Daha güzel eski ismi.
Ha, şurada.
Hakikaten yani Kündübek de sizin şiirinizdeki kadar güzel bir yer. Çok güzel bir yer.
Şöyle. Hatta şöyle var bak. Malatya'nın özgeçmişini okuyayım ben. Özgeçmişi, Gündüz Bey'in özgeçmişini.
Ha.
Malatya'ya 11 kilometre uzaklıktadır. Deniz seviyesine 1060 metre yüksekliktedir. Kanuni Sultan Süleyman zamanında 1560 tarihli tarih defterine göre defterinde Kariye-i Kündübek 1980 yılı, 1948 yılında belediye teşkilatı kurulmuştur. 1962 yılında Malatya Valisi Nevzat Tandoğan tarafından Gündüz Bey olarak değiştirilmiştir. Rivayete göre Kündübek günümüzde sert kuvvetli anlamına geldiği pehlivan biri olduğu muhtemelen sanılmaktadır.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Sağ olun.
Evet.
Hı, evet.
Öyle mi?
O Hasan Kavruk mu yazmış?
Evet, evet, evet.
Profesör Hasan Kavruk Bey.
Tabii tabii.
Hı.
Medeniyetin beşliği. Medeniyetin beşliği geçiyor. Ama tam okuyayım olmasa. Gündüzbey. Gündüzbey beldesi yıkık bir Bizans kilisesinin bulunduğu yerden doğan Derme Deresi'nin kaynak yeridir. Yeşile benzeri doğal güzelliği, suyu bolluğu ve beldenin sakinliği halkın ilgisini çeker ve gündüz ve yaz aylarında ziyaretçi akınına uğrar. Hazreti İsa sıcak bir yaz günü derme suyunun kaynağının bulunduğu yere gelir. Hava çok sıcaktır. Bu durum karşısında müteessir olan Hazreti İsa asasını sürerek Malatya'ya doğru yürümeye başlar. İşte o günden beri derme suyu bu akışını sürmektedir. Derme suyunun adı Desi Meri'den gelmektedir. Evet, Profesör Hasan Kavruk kaynak olarak.
Hasan Kavruk kaynak kişi o.
Kaynak, evet, evet.
Evet.
Profesör.
Evet. Dermesi halk arasında derme suyu olarak geçiyor böylece.
Derme Mesih. Derme, tabii, tabii, evet.
O Bizans Kilisesi'nin kalıntıları var mı?
Yok, hayır. Pınarbaşı'nın kaynak oluyor. Pınarbaşı'nın. Buraya 5 kilometre, gün 5 kilometre ileride.
Evet. O Pınarbaşı'nda zaten kaptajımız orada. Malatya'nın içme suyu kaptajı orada.
Tabii, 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 tabii. Tabii, orada, tabii, tabii, tabii.
Etrafına da köyler yerleşmiş o.
Hatta orada kilise olduğu rivayet bir söylenti var. Çok eski var olduğu söyleniyor kilise.
Evet.
Rahmetli babam falan söylerdi. Kaynak olduğu bir söylenti var öyle. Tam şu an harabe yok, bir şey yok.
Önemli zaten.
Orada daha önce var olduğu söyleniyor rivayete göre.
Yani siz babanızdan onu duydunuz.
Tabii, tabii, tabii.
O kaptajın çevresinde bir kilise kalıntısı olduğunu duydunuz.
Oldu, rivayet bir söylenti var. Babam rahmetli söylüyor yani. Orada duymuş mu artık? Belki de görmüş bilemiyorum. Babam söylüyor rahmetli.
Evet. Şimdi sizin bilginiz atalardan gelen bilgi.
Tabii, tabii, tabii. Babam, evet.
Önemli. Evet.
Babam şu an onda dursa 115 yaşına falan olacaktı. O, muhtemelen belki de çocukluğunda görmüştür.
Belki de gördü.
Bilemiyorum. Belki de görmüştür, evet.
Evet.
Nasıl izah edeyim bunu şimdi mesela? Adam mı oldum?
Heh.
Büyük mektep bitirmekle zannetme ki adam oldum. 3-5 kuruş sermayenle zannetme ki adam oldum. Eşek sırtında gezerdin, ekmeğe talim ederdin, davarları sen güderdin, zannetme ki adam oldun. Anlardın köylü halinden, bir iş gelmez de elinden, küstük sana ezelinden, zannetme ki adam oldun. Adam kendisini beğenmiş, yani okur ya büyük, güya adam oldu. Ama adam ayrı bir şey. Zengini para pul yemez, o ayrı bir şey. Ha bir de ilim bırakma işini bak. Şimdi YouTube'da var ben de.
Baştan alırız, bir şey olmaz.
Macera merak sarma, zulüm değil ilim bırak. Yık sen küfrün bendini, film değil ilim bırak. Nefse meyletme kendini, sevme dinsiz bir zengini, ara bul kendi dengini, film değil ilim bırak. Hak nerede, hukuk nerede, ömür bitti perde perde, bir gün ecelin gelende, zulüm değil ilim bırak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ablam gelecek mi? Çevireyim mi sana kamerayı?
Ne için gelen?
Birlikte görmek istiyorum.
Olur, niye olmasın?
Ay çok tatlısın vallahi.
Has soğan var, has soğan bu.
Sizi birlikte göreyim şöyle bir.
Ya bunu bir dakika şeye bakar mısın? Babana şey. Aysel Kılıç bakımı. Bunda var mı acaba? Baban ablamın.
Aysel'in şiirini okuyabilirsiniz Mahmut abi.
Bir dakika dur bakalım. İsmi ne dedim? Aysel Kılıç mıydı?
Aysel Kılıç Karslı.
Ha. Aysel Kılıç Karslı. Kıtlık ambarında dar gibisin. Yaşın 87 olsa da baba, sen benim gözümde kale gibisin. Evden dışarıya çıkamasan da babam sen gözümde derya gibisin. Bir gönlüm var ki yüceden yüce, adın Ali Kılıç öğretmen hoca. Sülalende birçok deli var anca sen benim gözümde veli gibisin. Senin ile deryaları aşarım, bil ki sayendedir benim başarım. Öyle fikirlerim var ki şaşarım, daha yaşanmamış çağlar gibisin. Dokuz gemi saldın derya yüzüne, iyilik düsturun ektin özüne, varını verini, varını verirsin gelmez gözüne, sırtımı verdiğim dağlar gibisin. Dokuz geminin rotası senden, çaldığım sazın notası senden, sözüne tellarım atası senden, sen benim ömrümün varı gibisin. Yavruların dara düştüğü zaman kıtlık ambarında darı gibisin. Aysel dayanamaz bilirsin sana, divane bülbülün zarı gibisin. Allah razı olsun, ne kadar güzel var. İşine Allah razı olsun. Babaya ne kadar bağlı, ne kadar sadakatli Allah razı olsun. Ne güzel yapmış.
Nereden nereye? Ya ben gelip sizinle tanışıyorum.
Ama tam yeni bulmuş. Ya bu
Siz benden önce
ben baban kardeşim dedim, ben zannettim bak.
babamı ve kardeşimi tanıyorsunuz.
Ya buradan tanım ya buradan tanım bu şiir benim.
Ve kitaptan tanıyor.
Ama ne kadar güzel gelmiş ben bu. Kendisi görmedim. Konseye falan gelmedim mesela.
İşte bu da sanatın gücü demek ki.
Ama ya demek ki vallahi ama çok çok güzel yazmış şiiri.
<laughs>
Babasını görmedim. Bunu da görmedim, babasını görmedim ama ben bu işi çok okuyayım diyemem. Çok hoşuma gitti.
Mahmut abiyle günleriniz nasıl geçiyor?
Eyvallah, bir tartışıyor, bir iyi geliyor, geçiyor işte öyle zaman gelip geçiyor.
Hayatın bize olacak. Ya aslında şundan oluyor, bak şundan diyorum.
Sana da şiir yazıyor mu?
Aslında sıkıntımız hayat sıkıntımız. Veya maddi, geçmiş maddi sıkıntımızı, hastalığımız canım aslında ondan.
Zamanımız da rahat değil öyle.
Vallahi ondan bile ondan. Çok sıkıntı çektik. Madden manen yani.
Sana da şiir yazdı mı hiç?
Hastalık, sağlık, sağlık, sağlık. Yok ya, öyle bir şey yok ya.
Yok, bana yazmadı.
Anama babam bile yazmamışım. Anama ya, ilham olmamış. Ana babama yazmamışım öyle. Çocuk ama yok hiç böyle bir
He. Kişiye yazmıyorsunuz öyleyse.
taşlamana çok. O, taşlama çok.
Ha, kişiye taşlamalar çok.
O, amillere, darı arkadaşıma böyle çok mesela. Ya yeşil bir arkadaşım vardı mesela.
Ama Kündübek'e övgü var.
Amillerime. Şimdi be görgü var.
Çabuk ya şey, Yeşilyurt'ta.
Yeşil yapacağım ağır yazmadım onu. Biraz ağır geçmişte. Çımıktı pek halkına biz sevmezdik yani böyle. Onlar bize karşılardı.
Ha, zaten bitişli olan yerler hep çekişirler.
İdeolojik olarak falan filan biraz. Ben Akçalar'a göre yaptım mesela. Köyleri sevmez Akçalar. Onlar Kürne derler, Kürne köy derler. Mesela onlar birbirini sevmezler. Akçalar öyle.
Aşağı kürne, yukarı kürne, değil mi?
Aferin he. Tabii tabii.
Çekişirler.
Bak.
Elazığ, Malatya çekişir.
Kürecik tarafı, Ören tarafı bak.
Aynen, aynen.
Bak şu açıkça diyeyim bak.
Ören tarafı hoştur. Ben 5 icra memuruydum orada. Adliyenin maliye icra memuruydum. Burada vergi memuruydum Yeşilyurt'ta. Bak, şeyler, ören tarafı çok iyidir. Severim. Giderdim, icraya giderdim. O hocam hoş geldin. O şey, neydi o? Dedeköy, orada ne köyler?
Dede Efendi.
Yok, Dede Efendi oraya bağlı değil. O şeyindir.
Ha, o Yazıhan'a bağlı.
Yok yok. Oraya ne diyor oraya?
Doğanşehir'e mi?
Geç şey yemeğini
Karaterzi falan var Doğanşehir'in.
Hı.
ye lan lahmacun.
Size de buyurun. Nereye gittim yok şey ya. Çömek var, Hislerdir, Altın Köyü falan vardı mesela. Oraya giderdim. Hocam hoş geldin, beş gün hani böyle de yemek yediler, hizmetiyle, borclarını verin ama çocuk öyle değil, farklı. Ama oranın insanları böyle, o hocam çok çok işler rast gelsin. Hatta şey muhtarı vardı, Bayram Budak, Öğren muhtarı. Hocam derdi, borca giderdim, bak dedi bizim köy Alevi derdi. Anladın mı? Bu kavatta sıkı borcu aran derdi. Anladın mı? Vallahi resmen derdi. Hocam beni de çok severdi. Bu kavatta sıkı borcu aran derdi. Bu kavat yoksa borcu vermez derdi. Anladın mı? Hocam derdi. Ama muhtar seni bayardın olur derdim ben. Ben çok da insan adam gibi adam.
Ne güzel. İşte halkın böyle samimi konuşmasını seviyorum.
Tabii tabii.
Tabii tabii ben bak diyorum böyle hiç.
Çok samimi konuşuyorlar.
Severim. Yemeğin aşını, Dedeköy yine öyleydi. Mustafa Yaman diye muhtarlar var bir kısa boylu.
Bak hiçbirini unutmamış.
Yok bu yenileri şey yapamıyor.
Eski ama yenileri çok unutuyor. Eskiler çok unutuyor.
Ha.
Eskiler kafada, yenileri yapamıyor.
Eskiler ya işler rast gelsin. Yemek aşı, hizmeti. Gittim o hocam hoş geldin. Böyle yemek aç. Çok mu şeydir? İşler rast beni severlerdi yani. Bir açayım. Daha şimdi 30 yaşındayım, 28 yaşındayım. Daha çocuğum oldu, 25 yaşındayım.
Sen yazın mesela bahçede bir şeyler yaparsın, kurutursun, değil mi? Bir şeyler yaparsın.
Yok bizim bahçe
Bahçemiz yok.
Yok mu?
yok ya. Bahçemiz yok.
Yok ağlama bırak.
Bir bu evden başka bir şeyimiz yok.
Ay diyecektim Mahmut abi sana yardım ediyor mu bahçe işlerinde
He, yok bahçemiz yok.
Yapamam, şu an yapamam, hiç yapamam.
diyecektim.
Şu an gücüm yok vallahi.
<laughs> He.
Yazın da öyle hanım hanım oturuyor musunuz?
Oturmuyor.
Hı.
Oturmuyor. Şimdi gelinler yeni oluyor ya biz de tutu, pekmez ne yapıyor?
Oğlan doğal ürünler falan. Sen berber de.
Doğal ürünler, Gündüzbey doğal ürünler diye şey mi var oğlan satıyor.
Hı. Hı.
İşte pekmez, tarhana, un tarhanası, kendime tarhanası, köpük bastı, nişe bastı, kartı var versin.
Hı.
Oğlan şimdi
Onları hazır, siz mi hazırlıyorsunuz?
Arada biz de mesela erişteyi, tarhanayı her şeyi biz yaparız.
ben oğlan kuaförlük yapıyorum. Bu şeyden de pandemiden dolayı işler berber kazanınca pandemide zorluk.
Öbürlerini yap getiriyor. Esas zeytinyağı gidip alıp geliyor.
Yani siz gelinlerle falan evde bir hazırlık yapıyorsunuz.
Yapıyor.
Tabii tabii tabii.
Evet. Biz gelinden baş başa yapıyor gelin kaynana.
Aşağıda bir sürü tenekeyi görünce dedim ki zeytin mi vuruyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Ha o yok. <laughs> Zeytinyağı.
Ama hazır zeytinyağıymış onlar.
He, esas işte o nereden geliyor?
Evet.
Esas zeytinyağını?
Yok yok
Edremit'ten mi geliyor?
Yok.
o şey de Hatay tarafını, İskenderun Hatay'dan
Hatay tarafında.
Ha, Hatay İskenderun tarafında.
Hatay'dan esas oğlan gidiyor görüyor,
şey buna mı ekmek?
Hı?
sıktırıp kargoyla geliyor.
Ay, çok güzel.
Hı hı. Her şeyimiz var.
Ay yeriniz çok güzel. Şöyle döneyim de manzaranı çekeyim.
Dön dön dön. Haydi.
Ay, ay şu manzaraya bak.
Açan pencereyi.
Ay sana zahmet. Camdan yansıyor.
Gel. Hı hı.
İşte, işte. Abla adın neydi?
Kudret.
Heh, Kudret ablayla Mahmut abinin camından görünen, penceresinden görünen manzara. Hazır sizin için yapmışlar sanki burayı da. Her mevsimi ayrı güzel Kündübek'in. Dağları da görünüyor buradan.
Yeri başka. Tamam, ara okuyayım mı? Açık.
Açık.
Yeşilliklerin beldesi, kanal boyunu gezmesi, soğuk suyunu içmesi, gündüz ben yeri başka. Berrak akar pınarları, yüksektir yüce dağları, gez ki göresin bağları, bizim köyün yeri başka. Güller açar pembe pembe, deva verir bütün derde, doğada en güzel belde, gündüz ben yeri başka. Renk renk çiçektir dağları, ılık eser rüzgarları, kiraz zamanı bağları, gündüz ben yeri başka.
Hakikaten başka. Benim için bambaşka.
Ha şurada var bak.
<laughs>
Ha, şimdi burada bak. Ha.
Sen de gel.
Evet, evet.
Şimdi o şiiri size yazdıran neydi?
Evet. Vizite güç yetmez. Bunu 80'li yıllar yazdım. 89 yılında.
Hı.
Yani artık epilepsi hastalığım var. Çok sıkıntı bir dönemdeyim. Avlu kerpiç bir ev aldım. Maddi durum çok sıkıntılı. Borçla harç aldım o dönemlerde. 4 çocuğum var. 6 baş nüfus. Perişan bir vaziyette. O arada ev alınca bayağı borçlandım ve içime ilham gelerek vizite güç yetmez diye şiir yazdım.
Evet.
Ekmek o zaman 500 lira. O zaman liralar vardı. Kuruşlar falan yoktu o dönemde. Çünkü o zaman Türk lirası.
Yani şimdinin 50 kuruşu.
Ekmek 500 lira. 50 kuruşa o zaman 500 lira geçiyor. Ekmek 500 lira.
Evet.
Bir pantol da 100 lira. Pantolon da 100 bin lira. Lira olarak 100 bin lira. Bir pantolon 100 bin lira o zamanki parayla. Ve içime ilham gerek yazdım.
Evet.
Ekmek çıkmış 500'e, takat gelmiyor bize. Kepazelik diz boyu, güleriz halimize. Çoluk çocuk perişan, boşa kaynıyor kazan. Et yemek şöyle dursun, kemik yalarız bazan. Viziteye güç yetmez, doktor halimden bilmez. 3 gündür yatıyorum, kimse yanıma gelmez. Bir pantolon 100 bine, 100 bin nere, ben nere? Cep delik metelik yok, Mevlam sabırlar vere. Ha ben ne diyeyim?
Ay çok güzel. Günümüz için de geçerli.
Ama vallahi böyle.
Her zaman geçerli.
Pantolon 100 bin lira o zaman parayla. Vallahi böyle.
Şimdinin de 100 lirası.
Yüzüm ayağıma gelmiyor. Bu orijinal harcam vallahi böyle artık. Ne epilepsi nöbetim mi var böyle? Vallahi arayacağım borcum oradan buradan. Pantolon 100 lira var, anlamıyorum 100 bin lira. Pantolon 100 bin lira o zaman parayla. Öyle geldi yazmış.
Öyle yani bıçak kemiğe dayanmışken.
Vallahi öyle, billahi öyle. Yanıma gelen giden yok. Borç harç oradan buradan böyle perişan bir vaziyette. Evet eski bir ev, 150 yıllık toprak ev, 150 yıllık. Ama o badem ev aldım ne var? Oho, altı baş nüfus borç harç. O ev aldım böyle of sanki böyle villa aldım. Yok imkanım yok hani böyle.
Ya.
90'lı yılların sonunda yazdım bir şey. İçime ilham geldi yazdım ve derken şiir yazdıktan sonra 4-5 ay sonra Gündüz Bey'e sel geldi. Gündüz Bey'in deresine sel geldi.
Ha şu 91'de gelen büyük sel.
O selden 3 ay önce işte ilham gelerek şiir yazdım. Ve 3-4 ay sonra Gündüz Bey'e sel geldi.
Evet. Hı hı.
Hayır yazdım ama rahmetli Ahmet Şentürk de maliyede görev yapıyor. Görev yapıyorum yanıma geldi. Mahmut Bey dedi sen bu şiir yazmışsın ama dedi. Gerçek ama şu diye. Tecelli etti, şiir tecelli etmiş dedi. Ve bunu daha önce Yeni Malatya Gazetesi'ne yazdım gönderdim Memiş Dayı.
Hı hı.
Yayınlandı. Gazete yayınlandı.
Ve sanki selin habercisi gibi miydi?
Aynen, aynen, aynen.
Ha.
Ve rahmetli Ahmet Şentürk yanıma geldi. Araya teşekkür şiir almış dedi.
Evet.
Yeni Malatya Gazetesi'ni okumuştu, yanıma geldi.
Hı?
Mahmut Bey bu güzel, çok güzel bir şiir almışsın dedi. Ve aradan 4 ay sonra şiirden sonra sel gelince yanıma geldi. Mahmut Bey sen Allah adamısın bu şiiri almışsın dedi. <laughs> Rahmetli.
Şimdi onu dinliyoruz.
Memiş dayı. Bıldır bizim köyün çayı, çamur aktı, çamur aktı. İbişkil'in Memiş dayı çaya düştü, selde aktı. Gök gürleri şimşek çaktı, çatılardan sular aktı. Memiş dayı çok da saftı, gün aşınca ceset çıktı. Koyduk tabuta yolladık, Memiş dayı ölmez sandık, onu hep rahmetle andık, bu acıdan ibret aldık. Olay mı? Abi, bıldır kelimesiyle bak, bıldır kelimesi bir ara AVM'de program vardı, Malatya AVM'de. Oraya bir şairler toplantısı vardı. Tunceli'den, Elazığ'dan, Diyarbakır'dan, Adıyaman'dan şair toplantılar gelmişti. Bu şiiri okudum ve orada bir profesör arkadaşım, Diyarbakır'dan profesör arkadaş geldi. Profesör. Beyefendi, bıldır kelimesi nedir? Bıldır.
Gerçekten bilmeyerek mi?
Tabii, tabii, tabii.
Bilmiyor mu?
Orada değil mi? Bu şey yok, Malatya'ya mahsus.
Ha.
Yani Diyarbakır'da bıldır kelimesini bilmiyorlarmış.
Bizi zannediyoruz herkes biliyor.
Hayır, Diyarbakır'da bu şey bilmiyorlarmış.
Bıldır'ın geçen sene olduğunu.
Tabii bilmiyorlarmış.
Hı.
Beyefendi, Mahmut Bey bu bıldır kelimesi neydi? İçi okudum tabii. Program vardı.
Ha?
Orada bu arada plaket aldım. Birkaç şair arkadaş, çok şiir okuyanlar çoktu.
Evet.
Bıldır beyefendi geçen yıl demek. Orada teşekkür ederim. Bu bıldırı biz öğrenmiş olduk.
Öğrenmiş oldu.
<laughs> O tabii bilmiyorum.
<laughs> Evet, eski sözcükleri, yani yerel sözcükleri yaşatmaktan yanayız biz.
Şey tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Yani yaşasın, kullanılsın, ölmesin o sözcüklerimiz.
Tabii bıldır geçen yıl. Orada demek bir şey bilmeyebiliyorlar tabii tabii.
Ben de mesela dolaşırken ilk kez Çırmıktı'da rastlamıştım burgaç sözcüğünü. Çok hoşuma gitti. Eğmence.
Evet.
Yine Çırmıktı'da rastladım, çok hoşuma gitti.
Arastak tavan, sındı makas sındı.
Evet.
Tulumba balon, bir çocuk, tulumba çoğu bilmez.
Bilmez mi?
Tulumba balon, biz çocukken tulumba balon, tulumba dedik.
Aa.
Tulumba balon, şişirilmiş balon, tulumba.
Ha. Aa, onu bilmiyordum. Onu da ben şimdi öğrenmiş oldum.
Tabii, tulumba balon.
Mesela serpeneyi ben yine Çırmıktı'da öğrendim.
Heh. Tabii tabii, tabii, serpene.
Mesela zayıf böyle incelere de
Tabii odur, tabii tabii.
Beyiklerim.
serpene gibisin diyorlar.
Ha, sayfa.
Tabii, tabii.
Çubuk gibi.
Sırık gibi, sırık serpene.
<laughs> Sırık gibi. <laughs>
Sırığın küçüğü serpene işte.
Mesela fasulye sırığı demiyorlar da serpene diyorlar.
Tabii tabii. Serpene, evet.
<laughs>
Arastak tavan, arastak tavan.
Evet. Mal diyorlar mesela bölüm. O kerpiç evlerin her bölümüne mal diyorlar öyle.
Ha, tabii. Tabii, evet.
İsot.
İsot.
Kuru isot, yaş isot, biber.
<laughs> Ha.
Sındı makas.
Evet. Hem Hasan Ağa'yı da rahmetle anmış oluruz.
Aynen.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Hı.
Ben kişiliğini almıyorum. Kendi göz göçme aşkına oluyor. Kendini almıyorum.
Evet.
Hasu Ağa şiirini okuyayım. Direkt okuyalım böyle.
Hı.
Hasu Ağa.
Sen haddini bilmiyorsun, akıllı ol Hassu Ağa, ukalalık ediyorsun, edepli ol Hassu Ağa. Dinin imanın hep para, biraz hakikati ara, ömrün gider sonra zaya, uyanık ol Hassu Ağa. Kimler gelmiş, kimler gitmiş, herkes ettiğini çekmiş, görelim ki Mevlam netmiş, iyilik yap Hassu Ağa. Yaşın yetmiş, işin bitmiş, amansız bir derde düşmüş, duydum ki ecelin yetmiş, esahten mi Hassu Ağa?
Ay. Bir de esahten.
Esah.
<laughs>
Esnaf.
Peki.
Gerçekten mi?
Evet, esahten diyor.
Gerçekten.
Değil mi? Hesap çok kötü değil mi? Hesap.
Hı, şimdi hesabı alalım.
Hesap işimiz zor. Hesap, hesap.
Evet.
Hesap, hesap. Ahiretteki hesabımız zor. İşimiz zor yani. Alık alık gezen adam bir gün sen de öleceksin. Dünya malına meyletme, hesabını vereceksin. Destur ile tövbe ile yaratanı bileceksin. Ona kulluk etmez isen canı nasıl vereceksin? Maazallah. Allah kulluk etmezsek işimiz zor.
Çok teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Derya deniz gibisiniz.
Bakın.
Maşallah. Allah ayırmasın sizi.
Amin.
Sağlıkla uzun ömürler diliyorum size.
Başına şurada bir yatak adam var. Bu uzun bir hikaye. Şu Gündüz Bey'de kanal akar var. Aha bitti zaten. Bura kışın Kündübek, yazın Gündüz Bey.
<laughs> O nasıl oluyor?
Şu an bura Kündübek.
<laughs> Ha, şimdi Kündübek.
Yazın Gündüz Bey. Ne oluyor bura?
Yazın gelen çok oluyor.
Meyve.
Değişiyor mu?
Oo.
Yazın meyve olunca kalabalık. Kışın iş bitti mi de hani kimse yok.
Ha.
Kışın Kündübek'e gitti.
Ha.
Yazın Gündüz Bey'e gidiyoruz.
Ha, kışın ne yiyeceğiz gidip de?
Ha tabii tabii.
Değil mi?
Bak.
Boş.
Ama kışı ayrı güzel.
Oturulmuyor, bir şey olmuyor.
Bambaşka kışı.
Yok, meyve yok, yaprak yok, kiraz yok, meyve yok. Ne var? Kündübek. Bak kimse yok ama yazın
Şimdi şu böyle alev alev yanıyor ya, bütün bahçeler kıpkızıl.
He.
Kızıl renge bürünmüş. O kadar güzel ki o gazeller.
Tabii. Her mevsimin ayrı güzelliği var.
Gündüz Bey. Gündüz Bey. Kış gelince hor görülür, yaz gelince çok sevilir, bin bir meyveler derilir, bağ diyarı Gündüz Bey'im. Yazın adın Gündüz Bey'dir, kış gelince Kündübek'tir, meyvelerin bitiminde Kündübek'tir Gündüz Bey'im. Kirazları al olunca, ağızları bal olunca, sıcaklarda bunalınca dostun çoktur Gündüz Bey'im. Mesreler incisisin, dünyalarda birincisin, canların canı incisisin, ömre bedel Gündüz Bey'im.
Ay çok güzel.
Nerede, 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 nerede?
Ha, nerede?
Ocak başında oturup ısındığım günler nerede? Elimdeki çıra ile gezindiğim günler nerede? Nerede zıbından köyneğim, çapıt tumanla çimdiğim, zevkle neşeyle giydiğim cıngıraklı naylon nerede? Büyükte sevgi kalmadı, küçükte saygı kalmadı, hakka itaat kalmadı, ilim irfan bilen nerede? Mazideki günler başka, giden günler gelse keşke, iki gözüm iki çeşme, gözyaşımı silen nerede? Ha, bitirdim.